Vay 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 vay. Salah abim hoş geldin gel. Galatasaray'a gel de gidek be böyle. Gol atan, gol atan hem de. Fenerbahçe geliyor bak. Sen daha iyi atarsın bak ama biz de atarız ki ya. Şaka yaptım, gelebilirsin. Kapımız açık her zaman. Lan oğlum bir dur, ben hanginize gideceğimi şaşırdım. Şimdi Beşiktaş diyecek ki bana gel diyecek. Öbürü diyecek ki Fenerbahçe bana gel diyecek. Trabzon'da diyecek ki bana gel diye. Oğlum ben hangi birinize gideyim? Ya bunlara da zaten şey geldi. Bunlara niye gideyim ben Fener'e? Bunlara gitmem zaten. Belki sana gelebilirim. Aha. Sana gelebilirim. Abi kulunun köpeğin olayım bak. Fenerbahçe'ye gel. Şampiyon olamadık. Hiç şampiyon olamadık. Yemin ederim. Vallahi seni ilk 11'de oynatırım. İlk 11. Oğlum bana ne, ilk 11'de oynatma beni ya. Ben zaten sen oğlum ben 9 oğlum ben direkt oynuyorum. Maçta direkt oynuyorum. İlk 11 ne lan? Ben bak işte biz de öyle yapıyoruz Muhammed Salah. İşte gel bize, biz seni direkt maçta oynatırız. Öyle mi lan, doğru mu söylüyorsun? Yalan söylüyorsan vallahi gelmem he. Yemin ederim Allah ki var ya. Harbiden yemin ederim 25 euro, hatta 1 trilyon, 2 trilyon, 3 trilyon, 6000 trilyon veriyorum lan sana. Kabul müsün? Solskjaer gitti, bize gel oğlum. Sana yemin ederim olsun ki 25 milyon. Bu Beşiktaş arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Galatasaray bu Beşiktaş niye böyle? Vallahi Salah o geri zekalı. Her gün öyle zaten. İkide bir Rafa, Jota, Silva. Yok Diogo Jota. Deli herhalde bu. Bilmiyorum. Harbiden de deliymiş yani. Solskjaer. Poloskaya. Vallahi dur bakayım. Benim bir formam vardı. Gelir miyim Galatasaray'a bilmiyorum. Van Dijk da gelebilirmiş bu arada. Gideyim mi Galatasaray'a? Galatasaraylılar izlesin bu videoyu. Başka takımlar izlemesin. Galatasaraylılar gideyim mi? Ben de Galatasaraylıyım çünkü. Bu videoyu ben çektim. Ben Galatasaraylıyım. Gerçek yemin ederim. Üstümde Real Madrid forması olduğuna bakmayın. Real Madrid'de değilim çünkü ben. Annem aldı bunu ben. Sürpriz yaptı. Favori takımım Real Madrid. Çünkü Beşiktaş'ı zaten kardeş olduğumuz için onu zaten seviyoruz. <laughs>